Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda da yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an yeni yaptığımız videomuzda kızımla beraber çekiyorum. Bugün farklı bir video olacak. Kızımın kullandığı araçlarla, okul araçlarıyla hırdavat malzemelerini birleştireceğiz ve yeni bir ürün ortaya çıkacak. Şu an kızım da yanımda, konuşmak isterse konuşabilir.
Merhaba. Ee, benim şu kalem tıraşlarım çok çabuk dolu, doluyordu. O yüzden baba dedim. Ben de bunlara bir çözüm aramamız lazım dedi. Ve evde buldum. Saklama kabını aldım ve bunlarla bir şey olabilir dedim. Ve bu arada arkadaşlar benim YouTube kanalım var. Adı Gülce Oyunda. Linki açıklama kısmında. Yani abone olun.
Onu da izlemek isterseniz ve e, beğenirseniz de sevinirim arkadaşlar. Şu an hadi yeni bir ürünü tasarlamaya başlayalım. Bu bir farklı bir ürün olacak. En azından kızımın da isteklerini gidermiş olacağım ve hırdavat malzemelerini kullanarak. Matkabımızı elimize alıyoruz. Ben dükkanda sattığımız matkap uçlarından bir tanesini takıyorum. Bu şekilde. Bu on milim matkap ucudur. Ve bunu taktım. Şimdi saklama kabının sadece üst kısmını deleceğim. Üst kısmını, plastik kısmını bu şekilde deldim. Evet. Şu an artık kalemi kullanmaya müsait. Artık bu üstündeki koruma, yani buradaki üstündeki plastik kutu çok çabuk dol, çok çabuk dolduğu için bunu buradan çıkartıyoruz. Artık bunun kullanmasına gerek yok. Şimdi bu yüzeyi temizledikten sonra ben buraya bunu hızlı yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Hızlı yapıştırıcımız burada. Ben hemen bunu hızlıca silikonla sıkayım. Hatta bunu evde şeffaf silikonlarınız varsa onunla da olur. Ben bunu direkt buradan kalem tıraşımızı koydum. Ve hızlı yapıştırıcımızla buradan sağlamı, evet, soğutucusunu sıktım. Tekrar ben bunun yanına da çünkü sıkayım. Daha sağlam olsun. Hemen bunlar bir on saniye on beş saniyede donduğu için sağlam bir yüzeyde tutma yapabilir. Evet, dört bir yanında bunu yapacağım. Evet. Şimdi soğutucumuzu da sıkalım. Evdeki ve benim iş yerimdeki malzemelerle bakalım olacak mı? Evet. Biraz şuradan tutmadan.
Evet, bu donsun arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere. Evet, kabımız oldu ve bu şekilde kalem tıraşı taktık. Ama bu kaplarda genelde silikondan dolayı sanırım yapışmadı arkadaşlar. Biz de eşim hatta farklı bir kap verdi. Bu kap da bu şekilde plastik ama buna göre daha sert. Daha sert olduğu için kalem tıraşımız buraya takıldı. Yani arkadaşlar bu tip kaplarda silikon bazlı olursa yapışmıyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Ben hatta bunun kalem tıraşını buraya takıp buradan da kalem tıraşını soyulanları içine düşmesini sağlayacaktım. Ama bu aldığımız kap, bilginiz olsun, silikonlu, yani daha yumuşaktı ve yapışmadı. Ondan sonra bu çerez kaplarında kullandık. Çerez kabından da hızlı yapıştırıcımızla buraya yapıştırdık. Deliğimizi buraya deldik. Ve şu an artık matkabımıza takalım.
Baba,
Dilerseniz bunu takalım. İstersen bunun arka kısmını da takayım.
hayır bunu alıyorum.
Hatta ben az önce bunu denemiştim.
Baba hayır öyle takma çünkü ben onunla boya yapıyorum.
Tamam, <laughs> tamam kızım. Şimdi bunun kız üç kısmı tam sivri değil. Ben şu an bunun uç kısmını da matkabıma takacağım.
Ben de isterim. Baba ben isterim.
Ve buyurun bakalım. Şimdi kızım matkap ucunla bunu delsin bakalım.
Tamam.
Ve, ve bakın arkadaşlar. Şu an oluyor. Ben deneyeyim istersen. Evet. Evet, bu şekilde. Bakın. Ucu gayet sivri oldu.
Oh çok güzel oldu.
Ve çöplerimiz çerez kabına toplandı ve etraf dağılmadı.
Baba şimdi.
Bizim kendi kullandığımız hırdavat ürünleriyle kızımın okul araçlarını birleştirdik ve bu değişik ürün çıktı karşımıza. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.